Herkese selamlar. Ben Murat. Motobolisma'ya hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalar Çinli 150 cc Honda ADV 150 klonları olan ne demiştik? SH 150, Freccia 150 ve Beatrix 150. Hala böyle gözümü çevirerek ekrandan okumaya çalışıyorum. Yani o kadar çok marka model var ki yanlış söylememek için. Bu motorlardan bahsetmiştik. Neymiş, ne değilmiş, alınır mı, alınmaz mı, güzel mi, değil mi? Sağ olsun arkadaşlar da katılmıştı. Çok güzel böyle bir yorum fırtınası olmuştu. Güzel bir şey çıkmıştı. Şimdi yeni bir tane motosiklet geldi. Yine ADV 150 klonu. Ama adamlar bu sefer sanki demiş ki ya biz bunun CC'sini biraz daha yükseltelim. Biz bunu 150 değil de 250 yapalım. Biraz daha donanım koyalım. Daha güzel bir şey yapalım. Bunun sonucunda bize gelen Mondial 250 rossivo ismi olmuş. Birazdan videoda bahsedeceğim. Aslında farklı bir marka, farklı bir model ama Mondial bunu 250 rossivo adı altında Türkiye'ye getiriyor ve satıyor. Vallahi itiraf etmeliyim, motordan açık söyleyeyim çok etkilendim. Bugün bu 3 tane motorla minik böyle bir farkı, ondan sonra bu motorun detaylı böyle kağıt üzerinde incelemesi, bunları böyle sesli düşünmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Herkese tekrardan merhaba. Hiç vakit kaybetmeden direkt videoya başlayalım. Ne demiştik? Bu ADV serisinin o eski videomda 3 tane o 150 cc Çinli var ya, Çinli yani scooter. Bu motosikletten özenmişlerdi. Yani hemen burada göstereyim. Mesela ne demiştik? SH150. Bakın birbirine ne kadar benziyor. Egzoza bakın. Bakın burada düz çizgi, düz çizgi. 1, 2, 3 delik, 1, 2, 3 delik. Mesela ön tarafa bakın. Çamurlukta 1, 2, çamurlukta 1, 2, şu çıkıntı, şu çıkıntı. Veya ön camın yanlardan ayarı var. Yukarı aşağı kalkan. Aynı şekilde burada yukarı aşağı kalkan kavis, kavis. SH150 bakın ne kadar benziyordu.
Freccia 150. Bunda da ne vardı? Bakın hani ön maşa, ona keza ön siperlik yani yolculuk camı, arkadaki rezervuarlı amortisör, yan taraftaki su soğutmanın radyatörü vesaire. Beatrix vardı. Beatrix'te de aynı şekilde neredeyse aynı egzoz vardı, aynı maşa vardı, işte cam vardı vesaire. Ne söylemiştik? Bunların başlangıcı Honda ADV 150 idi. Baktılar ki çok güzel tutuyor, çok güzel makina. Adamlar bunu klonunu yaptı. Kendince şekillendirdiler. Bir şekilde satışa sundular ve Türkiye'de de yani bu 3 model de ciddi şekilde satıyor. Şimdi şöyle bir motosiklet çıktı. 250 rossivo. Bakın burada SH 150, Freccia 150, Beatrix var. Bu da bunların benzeri ama çok daha donanımlısı. Bakın tamam egzoz belki o kadar benzemiyor ama ön cama bakın. Yine aynı şekilde yanda elinizle böyle açıyorsunuz yukarı veya aşağı konumlandıran. Bakın mesela sinyal burada en yakın neydi? Beatrix'te de aynı şekilde burada mercekli farlar. Bakın Freccia'da da vardı. Ondan sonra reverse amortisör, işte reverse hem de KYB'nin amortisörü, Juan kaliperler, fabrikasyon sis farları, elcik ısıtma birazdan bahsedeceğim. Yani çok donanımlı bir motor. 250 cc harika bir motor. Devam edelim. Motorun sağdan görüntüsü, soldan görüntüsü, arkadan görüntüsü, önden görüntüsü. Yani şöyle söyleyeyim. Bunun üzerinde bir Honda veya Yamaha yazmış olsa insanlar zerre tereddüt etmeden gider alır. Ama şu an tabii ki yazmıyor ama donanım olarak yani gerçekten şu görüntüye bu motosikleti ben fiziksel olarak beğenmedim diyen kardeşim yalan söyler veya motosikletten anlamıyordur söyleyeyim. Devam edelim. Şimdi Mondial 250 rossivo. Gerçek ismi yani bu motorun gerçek ismi Longxia XDV 250. Yani dediğim gibi bu ithal edilmiş, Mondial yazmış, Ressivo birisi almış yazmış. Ama bu makinenin, bu motorun orijinali Longxia, doğru mu okuyorum bilmiyorum, XDV 250. Alt motoru İtalyan Piaggio ve Çinli Zongshen ortaklığında geliştirilmiş bir blok. Yani bu Piaggio'nun bir önceki 250 cc motor bloğundan bahsediyorlar. Zongshen ortaklığında bir şekilde geliştirilmiş. Yani ne var? Bir parmak İtalyan. Yani bu motorda İtalyan'ın parmağı var. Bu güzel mi? Gerçekten çok güzel. Yani dediğim gibi hani İtalyan zaten bu skuterların hası İtalyan. Bu makineye de bir şekilde yani bu motosiklete de İtalyan bir motoru geldiyse yani yenilir yutulur gibi değil diye düşünüyorum. Yani öyle es geçilecek bir makine değil. Devam edelim.
Şimdi bunda 4 zamanlı sıvı soğutmalı soç, yani üstten tek egzantrikli, tek silindir 244.3 cc'lik bir motor bloğu var. 8750 devirde 24 beygir güç üretiyor. 6750 devir dakikada 23 Newton metre torku var. NM tork diyordum. Çok uyardılar. Yani Newton metrede. Evet tamam, kabul ediyorum. Artık bunlara Newton metre diyorum. Tamam mı? Yani bunu sürekli bastıran arkadaş umarım memnun olmuşsundur. <laughs> Şimdi şöyle bir şey de var. XMAX 250 ve Forza 250, yani şu an piyasada Türkiye'de ne var? 250 cc scooter dediğimizde iki tane yol çıkıyor. Daha önce bununla ilgili bir video da paylaşmıştım sizinle. XMAX 250 ve Forza 250 karşılaştıralım. XMAX 250 7000 devirde 22.53 beygir. Bu 8750'de 24 beygir. Ama ne anlama geliyor? XMAX 250 daha düşük devirde, hani tamam hani bunun beygirini geçmiyor veya karşılamıyor ama gene istenilen bir beygire daha düşük devirde. Scooter'da da düşük devirde güç önemlidir. 5500 devir dakikada 24.3 Nm. Bu 6750'de 23. Bak bu 1250, yani 5500, 6500, 1250 devirin üzerinde dahi hala X-Max'e aynı torka sahip değil. Bu ne anlama geliyor? X-Max'in motor bloğu bundan daha güzel. Daha güzel. Yani bunu veriler bu şekilde söylüyor. Forza'ya geçersek Forza 7750'de 23 beygir. Bu 8750'de 24 beygir olarak hani 3 aşağı 5 yukarı aynı. Forza 6000'de 23.4, bu 6750'de 23. Bu ne anlama geliyor? Evet, Forza'nın da motor bloğu, gücü, ona keza işte iki kişi yokuşta çekmesi vesaire kesinlikle bu motor bloğundan Piaggio altyapısı olmasına rağmen kesinlikle daha iyi. Çok mu fark var? Hayır. Çok fark yok. Bakın çok fark yok ama şu an X-Max'in birinci sırada, Forza'nın ikinci sırada, bu da klasmanda olursa üçüncü sırada gibi gözüküyor. Motorda V kayışla aktarmalı CVT şanzıman bulunmakta. Otomatik vites. Yani ne anlama geliyor? Motorun gücünü, kuvvetini arka tekerleğe kayışla aktarıyor. Motosikletimiz 168 kilo. Mondial 250 Ressivo'da ön arka hidrolik tek disk freni var. Önde de disk var, arkada da disk var. İkisi de hidrolik. Üstüne üstlük J. Juan İspanyol markası. Gerçekten çok kaliteli fren kaliperleri. Biraz araştırdım. Yani böyle bir Nissin Brembo olma yolunda ilerliyor.
Ondan sonra motorda traction kontrol yok. Yani traction kontrol bilmeyen için söyleyeyim. Ön tekerlek ne kadar dönüyor, arka tekerlek de o kadar güç aktarımınla beraber döner. Arka tekerlek patinaja düştüğü zaman ön tekerlekle arka tekerleğin dönüş hızını motosiklet hesapladığı için patinaja düştüğünü beyin bir şekilde anlıyor ve gazı kesiyor. Bu şekilde ne olur? Savrulma engelleniyor ama ne yazık ki bu motorda öyle bir şey yok. Hani ıslak zeminde gazı açtığınız zaman arka tekerlek durmadan dönebilir. Ön amortisörler Kayaben ve reverse, bu çok güzel bir özellik. Yani bu X-Max'te veya Forza'da bile yok. Öyle diyeyim ben size. Kayaben'i bilmeyen insanlar için veya bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Yani Yamaha'nın çok fazla tercih ettiği bir amortisör markası ve çoğu motosikletinde de var. Çok da iyidir. Yani bu motosiklette önde reverse ve Kayaben var. Arka tarafta tek kol amortisör var ama rezervuarlı. Bu ne anlama geliyor? Motosiklet çok sıkıştığı zaman içerideki yağ keçeleri patlatmasın diye bu rezervuar kısmını alıyor. Ondan sonra işte basınç azaldığı zaman yağ tekrardan amortisörün içerisine giriyor. Yani ADV tarzı motosikletlerin olmazsa olmazı iyi amortisör sistemleri ve bu motosiklette iyi amortisör sistemleri var. Ön tekerlek 110 taban, 70 yanak, 13 jant. Arka tekerlek 130 taban, 70 yanak ve 13 jant. Lastikler Timsun denilen bir marka. Vallahi yani ne ödüğü belirsiz, açık söyleyeyim. Türkiye'de karşılığı olan bir şey değil ama hani kullanmadan insan bilemez. Yazın gene bir derece, kışın kaydırır diye tahmin ediyorum. En kötü ihtimal motosikletin rodajı 1000 kilometredir diye tahmin ediyorum. En kötü yani 1000 kilometrede bir test edersiniz. Hani alan kişiler için söylüyorum. Hani baktınız kaymıyor, savrulmuyor bilmem ne, devam. Ama baktınız böyle kayıyor ediyor bilmem ne, 1000 kilometrede onu da kendinizce beyninizce rodaj yapmış olursunuz, anlamış olursunuz, değiştirirsiniz. Hani ne lastik alacağınız hakkında şu an herhangi bir şey söyleyeyim ama şöyle bir tüyo vereyim. X-Max'in veya Forza'nın üzerinde gelen lastikler çok güzel. Onlardan takabilirsiniz. Devam edelim. Motosikletin yakıt deposu 13,5 litre. 100 kilometrede 3,1 litre fabrika verisi bulunmakta. Dolu depo ile insani kullanımlarda yani tek kişi 80-90 kilometre sabit bir hızla 435 kilometre gibi bir menzil olduğundan bahsediyorlar. Son hız düzde. Bakın yokuş aşağı veya yokuş yukarı değil, tek kişi 120 gibi bir fabrikasyon verisi var. Bu görecelidir. Arkanızdan rüzgar eser, önünüzden rüzgar eser, yokuş çıkarsınız, yokuş inersiniz, lastik basıncınız azdır, çoktur. Bu gibi etkenlerle top speed yani son hız çok değişir ama nominal şartlarda 120 kilometre ki 250 cc bir motosiklet için bence fazlasıyla yeterli.
Tüm aydınlatma LED. Yani öndeki farlar, sinyaller, stoplar tamamı LED, power LED. Farlar mercek farlı. Bakın burada kısa da uzun da hem power LED hem aynı zamanda mercekli. Mercek ne yapıyor? Işığın dağılmasını değil de bir alana toplanmasını, kontrastının yükselmesini sağlıyor mercek farlar ve hani çoğu kaliteli motosiklette artık mercekli far var. Güzel bir şey. Bilgi ekranı LCD. Renkli değil. İçeriden sabit böyle siyah beyaz gibi. Bunun üzerine işte folyanın üzerine işte renk yapıştırmışlar. Şuraya alttan kırmızı, işte sarı vesaire. Aşağıdaki ışık yandığı zaman işte onun içinden geçtiği için sarı veya kırmızı gibi gözüküyor. Değil ama normal ekran. Ekranda ne arıyorsanız var. Yani ekranda devir, hız, saat, yakıt göstergesi, o bu bilmem ne, ne istiyorsanız yani size yolculuk esnasında, sürüş esnasında ama uyarı ama bilgilendirme amaçlı ne bilgi istiyorsanız tamamı bulunmakta. Motosiklette çok güzel bir şey var. Fabrikasyon sis farı var. Direkt granaja entegre edilmiş. Onlar da mercekli diye tahmin ediyorum. Yani bu sefer ne oluyor? Motosiklette giderken bu ikisi yanıyor, bu ikisi yanıyor. Hani üç köşe teşkil gibi düşünün. Gece uzaktan sizi daha geniş bir araç olarak görüyorlar veya aynadan arkaya baktığı zaman sizi rahat seçebiliyorlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Mondial 250 Ressivo'nun ilaveten özelliklerinden bahsedelim. Anahtarsız çalıştırma. Yanınızda bir tane anahtar var. Hiçbir şekilde bir şey yapmıyorsunuz. Bluetooth teknolojisinin yanına gidiyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. İşte ama koltuk mu açacaksın, işte nasıl diyeyim, gidonu mu kilitleyeceksin, ona keza motoru mu çalıştıracaksın, ne istiyorsan o şekilde yapabiliyorsun. Sol torpidoda USB çıkış. Sağ torpidoda sadece burada radyatör su giriş yeri var. Yani adamlar herhalde yer bulamadı, oraya koydu. Sağ taraf yani açılmasa bile olur ki açmayın, ne yapacaksınız? Sadece bir tane cepi var. O da kilitsiz arkadaşlar. Kesin net bilgi, kilitsiz. Elcik ısıtması var. Harika bir şey. Motosikletin stok fabrikasyonunda 2 mi 3 kademeli mi elcik ısıtma var. Hani hiç bilmeyen insanlar için söyleyeyim. Tamam hani böyle Ege'de veya Akdeniz'de yaşayan insanlar çok soğuk olmuyor. Çok kış olmuyor. Ama böyle İç Anadolu'da vesaire yaşayan insanlar veya daha iç kesimlerde yaşayan insanlarda nasıl bir olay var? Hani motosikleti kullanmak zorunda kalıyorlar. Bu sefer elciklerin içerisine o çomak gibi düşünün. Burada rezistanslar var. Düğmeye bastığınızda işte 3 kademe ısı ayarı var. Avuç içiniz direkt böyle ısınıyor. O sıcacık. Tamam, böyle elinizin dışı soğuk kalıyor ama avucunuzun içi sıcak olduğu için bu sefer manetleri rahat. Yani eliniz donmuyor. Manetleri rahat tutabiliyorsunuz. Motosikletin direkt fabrikasyon, hani öteki mesela şu an Honda'da, Yamaha'da da böyle bir şey yok ama bunda fabrikasyon var. Güzel bir şey.
Hugger var. Hugger nedir? Şu arka taraftaki ilaveten çamurluk. Hani bu nasıl diyeyim, bazı motosikletler yapısından dolayı dönerken çamur su geldiği zaman şoföre kadar atar. Ama hugger bu çamuru burada toplar. Görüntüsü de güzel olmuş. Yani iyi yapmışlar onu. Orta sehpa skuterların genelinde vardır ama yazmak istedim buraya. Hem yan sehpası var hem orta sehpası var. Güzel bir şey. Sis farları az önce bahsetmiştim. Direkt fabrikasyon. Ayarlanabilir ön cam. Elle aşağı veya yukarı konum, birkaç konumu var. Nerede istiyorsanız bırakabiliyorsunuz. Ayarlı manetler. Manet dediğiniz kollar. Yani burada bu motosiklet vitessiz olduğu için buradaki ve öteki taraftaki fren görevi görüyor. Bu sefer ne oluyor? Şey gibi düşünün. Mesela kol bu şekilde, manetin ayarınla bu yakınlaşıp uzaklaşabiliyor. Yakınlaşıp uzaklaşabiliyor. Yani kiminin eli çok uzağa erişmiyor. Bir şekilde ayarlıyor, getiriyor. Daha kısa mesafeden fren yapması için bu güzel bir şey, hoş bir şey. Işıksız bagaj bölmesi. Evet, bu kalkıyor. Ondan sonra şurada ufak bir alan var. Açık söyleyeyim, yani çok büyük değil. Ufak bir alan var. Artı ışıksız ama problem değil. Aküden böyle bir şekilde minik bir tane led bağlarsınız. İşte bir tane switch konulur. Hiç olmadı pilli bir tane lamba koysanız gene iş görür. Ha, olmuş olsa güzel olurdu ama ölüm değil yani, öyle diyeyim size. Çok büyük değil, tek kask alabiliyor diye parantez içerisine almışım. Dörtlü flaşörler, bu güzel bir şey. Bastığınız zaman dörtlü flaşörler yanıyor. Otobanda kenarda köşede durdunuz mu sıkıntı yok. Motosikletten ben buradayım diyor. Çok acil fren yaptığınız zaman uyarı ışıkları. Uyarı ışıkları ne? Dörtlüler yanıyor. Siz de sormadan istemsiz. 4-5 saniye böyle frene basılı kaldığınız zaman hani çok ani panik fren yapmış gibi algılıyor motor ve sinyalleri, flaşörleri yakıyor. Motosiklette bir de alarm var. Yani alarm şu an çoğu motosiklette zaten yok ama adamlar bunu alarm da koymuş. Güzel. Motorlu taşıtlar vergisi yıllık 395 lira. İlk 6 ay 197,5, ikinci 6 ay 197,5. Yani istiyorsanız 6 ay 6 ay ödeyebilirsiniz. 2 taksit, istiyorsanız tek kalemde 395 lira verip kurtulabilirsiniz. Servis hizmetleri Mondial için konuşuyorum, gayet iyi. Gayet iyi derken şunu demek istiyorum. Yani servisleri mükemmel, konforlu veya işte harika böyle demek istemiyorum. Yani Mondial'ın satılmadığı şehir yoktur. Yani Mondial belki 10 senenin üzerinde Türkiye'de var. Çok da fazla motosiklet sattı. Her tarafta bir mondial görebilirsiniz. Yani şu anlamda söylüyorum. Bu motosikleti aldığınızda sahipsiz kalmazsınız. Mutlaka yani bulunduğunuz şehirde mutlaka servis vardır.
Tüm Türkiye'de satış servisi var. İşte onun da notunu yazmışım. Yedek parça buraya hani <laughs> göreyim diye bilinmiyor yazmışım. Açık söyleyeyim, bilinmiyor. Buna şimdi ne desek boş. Bu motosiklet Mondial'in Türkiye'de işte granajını, motor bloğunu bilmem ne böyle tornahanede böyle kesip üretip yapıp Türkiye'de birleştirip sattığı bir motor değil. Belli ya dışarıdan geliyor ya da yani malzemeleri geliyor Türkiye'de toparlanıyor. Bu gerçek bir şey. Onun için bu hani bir motor toplanacak kadar böyle malzeme ile geliyorsa evet yedek parça sıkıntı. Ama eğer ki bu motosikletten atıyorum 1000 tane geldi, 1000 tanenin yanında paramparça işte 5 tane de motosiklet, hangisinde bir ihtiyaç varsa işte kaza, bela, arıza durumunda al bunu kullan gibisinden gibi bir önlem alırlarsa çok iyi olur. Ama dediğim gibi hani arkasında Mondial var. Yedek parçada çok böyle sert ve agresif şekilde bir hani böyle yedek parça sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Ama şu motorda açık söylemek gerekirse şöyle bir sıkıntı olabilir. Motor geldi, tuttu, satış oldu, geliyor. Satış tutmadı, belli bir yerden sonra durdururlar, alımı keserler. Piyasada ne kadar var artık hani onlar nasıl parça bulur bulamaz ona bir şey diyemeyeceğim. Arkadaşlar kağıt üzerinde motosikletin özelliklerini gördük. Şimdi şöyle arkamıza yaslanalım, bir düşünelim. Neydi motosikletimiz? Mondial 250 rossivo. Bu motosiklet Türkiye'de mi imal ediliyor? Bildiğim kadarıyla hayır. Dışarıda başka bir tane marka var. Bu marka bir tane bir motosiklet üretmiş. Mondial bir şekilde onu beğenmiş. Kendi ismini, cismini, logosunu üzerine yazdırmış. Türkiye'ye ithal ediyor. Bu elde var bir. Motosiklet güzel mi? Motosiklet çok güzel. Motoru eski de olsa Piaggio'nun 250 cc'lik bir motoru var üzerinde. Üzerindeki donanımları, mercek farları, LCD göstergesi, 250 cc olması, elcik ısıtması, fabrikasyon sis farları, işte hani hakikaten işte Kayaba'nın amortisörleri, Jijuan fren tertibatı, arkada rezervuarlı amortisör vesaire. Hani bunlar yenilir yutulur gibi şeyler değil. Gerçekten çok güzel şeyler. Bakın yine söylüyorum, bu motorun üzerinde bir Suzuki, bir Honda, bir Yamaha yazılacak. İnanın ki hani millet bayide kuyruğa geçer, hiç düşünmeden alır. Çünkü gerçekten görüntüsü çok güzel. Bu ADV sektörü hani anladığımız kadarıyla Türkiye'de daha da gelişecek. Hani şu an ADV 150 belki Türkiye'ye gelmiyor ama bildiğimiz üzere ADV 350 gelecek. ADV X, ADV 750 zaten var. Peugeot bir şekilde üretiyor. Kymco artık buna benzer şeyler üretiyor.
İnsanların düşünceleri, istekleri değişti. Nasıl değişti? Ya ben sadece caddede değil de hafta sonu böyle az buçuk orman yolunda da gitmek istiyorum. Ama benim amortisörüm çok sert, benim skuterım. O gitmiyor. Adamlar bu sefer düşünüyor, taşınıyor, ne diyor? ADV tarzı bir şey yapalım. Yerden biraz daha yüksek, daha dişli, daha kalın lastikler, iyi bir amortisör tertibatı, biraz daha torklu bir motor. İşte ayarlanabilir ön cam falan, hani çünkü arazide cam yukarıda olduğu zaman suratını çarpma ihtimaliniz var. Artık insanların düşünceleri, beklentileri değiştiği için firmalar da daha ilginç böyle motosikletler yapıyor. Velhasıl yani en can alıcı kısma geleceğim. Hani Murat, sen bu motoru tavsiye eder misin? Vallahi açık söyleyeyim, şimdi Mondial'le ilgili çok büyük bir geçmişim yok. Mondial firmasının insanların canını yaktı mı yakmadı mı o kadar da net bilmiyorum. Çin menşeili, tamam hani Türk firması gibi gözükebilir. Hani Türkiye'de işte bazı şeyleri, motorları toparlıyor, satıyor, ediyor. Valla çok kötü olmuş olsa Mondial şu zamana kadar kalmazdı. Hepten batar giderdi ki yani zamanda gelip de batan giden çok firma biliyoruz. Onun için Mondial'ın kötü olacağını zannetmiyorum. Dediğim gibi Türkiye'nin birazcık baktım her şehrinde neredeyse var. Hatta böyle üçer beşer lira, onar yirmişer tane var. Zaten böyle sokağa çıkın, mutlaka önünüzden bir taraftan bir Mondial geçer. Bu kadar insan aldıysa hani demek ki parçası da var. İşte servis hizmeti de var. Olmadı sonradan işte parçası da bulunuyor. Bir şekilde motor yürüyor gidiyor. Tamam hani bir Honda değil, bir Yamaha değil, bir Kawasaki, bir Suzuki değil ama hepten de böyle çok kötü bir şey değil. Bunu net anladım. Motor güzel mi? Motor çok güzel. Fiyatından hiç bahsetmedim size. Motorun fiyatı 99.785. Ya düz hesap 100.000 lira diyeyim. 100.000 liraya şu an 250 cc bir scooter alabilir misiniz? Vallahi yani şu an Xmax almaya kalksanız, yani şu an tam net hatırlayamıyorum. Sürekli çünkü enflasyon var ülkede, listeler değişiyor vesaire. İşte 140-150 bandında deyin. Forza da öyle. Hani tamam hani bu bir Forza veya bir Xmax gibi motosiklet değil ama arada %50 gibi fiyat farkı var. Eğer böyle bir motosiklet alırsanız, yani şu an belki ilk alanlardan olursanız, bu motosiklet tutarsa, Türkiye'ye daha çok gelmeye başlarsa bu sefer fiyatı yükselecek. Ha burada bir riziko da var. Alıp da hani çirkin çıkma ihtimali de var. Var. Yani şimdi biz istediğimiz kadar kağıt üzerinde iyi diyelim, güzel diyelim, harika özellikleri var diyelim. Kullanmadan bilemezsiniz. Yani beni tanıyan arkadaşlar, ben hep söylüyorum. Hani şey diyorlar, işte motor tanıtımlarını niye fiziksel yapmıyorsun? Alıp da işte bir arkadaşın, eşin, dostun veya firmaya gidip alıp test sürüşü yapsana. Ya yalan mı söyleyeyim? Arkadaş bak açık söyleyeyim. Bunu yapan insan yalan söyler ya.
Bir motosikletle bir yaz bir kış geçirmeyen insan o motosikletten gerçek anlamda bir şey anlatamaz size. Yani yok şöyledi böyledi bilmem ne. Adam almış motoru biniyor. Sadece sürüş hissi. Bak dese ki ben motoru tanımıyorum, bana verdiği hissiyatı size anlatacağım, bahsedeceğim dese amenna, bak başımla beraber. Ama adam anlatıyor ya, yok şu şöyle, yok bu böyle bilmem ne. Ya sen yağmurda sürdün mü, çamurda sürdün mü, kumda sürdün mü, bir kaydın mı, panik fren yaptın mı, gaz açtın mı, düşük devirde viraj yaptın mı, yüksek devirde viraj yaptın mı, deponun ne kadar böyle benzin harcadığını gördün mü? Hiçbir şeyini görmedin. Görmediğin şey hakkında yorum yapma ya. Yorumlarda mesela hala bahsediyorsunuz. Instagram'da da mesela işte DM'lerden geliyor. İşte Murat hadi bak şu KTM Adventure 390 aldın, şunu artık anlat gibisinden. Rodajı daha yeni bitti. Bakın ben birazcık anlamadan, ne olduğunu iyice anlamadan ben o motosikleti size anlatamam. Onun için bu motosiklete binmedim, sürmedim, bir vakit geçirmedim. Onun için pek bir şey söyleyemeyeceğim ama kağıt üzerinde çok güzel, donanımları çok güzel, fiyatı harika, mükemmel. Mondial firması yenilir yutulur bir firma değil, kötü bir firma değil. Yani onu demek istiyorum, kötü bir firma değil. Yedek parça konusunda eğer sıkıntı yaşatmazsa bu motorla gerçekten çok uzun bir süre keyifçene böyle hayatınızda olur, yol yaparsınız. Ha yedek parçada sıkıntı olursa ona bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bir parça için atıyor motoru 3 ay yattı mı bütün hevesler kaçar. Parça geldiği gibi motoru satmak istersiniz. Onun için pek bir şey diyemeyeceğim. Alınır mı? Bence alınır. Bakın açık ve ne söyleyeyim. Bence bu motosiklet alınır, kullanılır. Bazen hayatta hani zarları tutup atmak gerekiyor. Rizikoya girmek gerekiyor. Bu motor için bence rizikoya girilir ki hakikaten çok yakışıklı duruyor. Bu benim görüşüm. Yine de siz bilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bildiğim kadarını anlatmaya çalıştım. Murat bu konuyu geçtin, bunu eksik veya bunu bak yanlış anlattın diyorsanız lütfen üşenmeyin. Aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Yazın ki görelim, okuyalım, öğrenelim. Neymiş ne değilmiş bilelim. Bu motosikletle ilgilenen arkadaşlar görsün, kafasındaki fikirleri birazcık daha böyle belirginleşsin. Önlerine yol açalım, kapı açalım, değil mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Kısa zamanda gerçekten çok ivmelenmeye başladık. Az kaldı, 10.000 aboneye geliyoruz. Ondan sonra artık nice 100 binlere deriz diye inşallah tahmin ediyorum. Ömrüm olduğu sürece öyle diyeyim size, bunu söylemek lazım. Çünkü işte 20 yıl sonra, 30 yıl sonraya planlar yapmak böyle aslında Zor şeyler. Hani şu siz de hak verirsiniz. Şu 3-4 sene içerisinde çevremizden, eşimizden, dostumuzdan o kadar çok vefat eden oldu ki insan artık tevekkülle yoluna devam etmek istiyor. Onun için ben de tevekkülle diyorum. Neyse, mevzuyu uzatmayayım. Siz beni anladınız. Beni takip eden arkadaşlar ne demek istediğimi anladı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka motobolisma videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.